Bir buçuk bardak suya bir buçuk yemek kaşığı,
Bir, bir avuç yeter mi hocam? Fazla mı bir avuç?
bir avuç fazla, bir buçuk yemek kaşığı günde iki defa uygulayacaklar ya.
Fazla mı? Bir buçuk yemek kaşığı. Evet.
Bir buçuk yemek kaşığı tepeleme, evet, o bir, bir de, evet.
Hocam dut şehirlerde
Ver bir de birazcık daha kızım, cimrileşmeyin.
Hocam dut şehirlerde en çok ziyan olan meyvelerden birisi herhalde, değil mi?
Evet. Bu Ok Meydanı Mecidiyeköy eskiden dut bahçeleriyle doluydu.
Dutluk da evet hocam.
Tabii. Bu öyle bir nimet ki. Ya
Ne kadar kaynatıyoruz bunu?
altı yedi dakika, sekiz dakikaya kadar da çıkabilir.
altı yedi dakika.
Ama altı yedi dakika yeterlidir. Sonra ılımaya bırakacaksınız.
En doğru içme zamanları nedir hocam?
Evet, bunun için sabah ve akşam aç karnına günde iki defa C R P'yi, bu kandaki C R P'yi düşürür. Ha, şeker hastasısınız, o zaman içemezsiniz. Çünkü dut, evet.
Şeker var.